Merhaba değerli dostlar, eFootball 2025'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, eFootball PES oyununda tarihi bir gün arkadaşlar. eFootball'a ilk defa arkadaşlar Türkçe spiker eklendi. Biliyorsunuz arkadaşlar, oyunda yıllardır yamalar yapıyorduk, repack'ler yapıyorduk arkadaşlar. Yeni spiker eklemek için, farklı spikerler, Türkçe spiker eklemek için arkadaşlar oyunu Türkçe duymak hoşumuza gidiyordu. Oyunu daha fazla keyiflendiriyordu arkadaşlar. Artık yamasız arkadaşlar oyuna istediğimiz gibi Türkçe spikerle girebileceğiz ve sevdiğimiz arkadaşlar iki spiker eklemiş Konami. İsterseniz arkadaşlar arkadaşımızın paylaştığı bir videodan tüm detayları öğrenelim birlikte. 59 saniyelik bir video, hızlıca izleyelim. Bak sesi bize açalım arkadaşlar.
Herkese burada olmanın mutluluğunu seninle paylaşıyorum.
Ben susacağım arkadaşlar, videoyu dinleyin.
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Tehlikeli bir pas. Mertens! Gol! Top ağlarda! Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar. Ortayı yolluyor. Dzeko! Gol! Böyle fırsatlara bayılıyor. Bu tarz pozisyonlara iddiasını atmayı çok seviyor. Hiç şaşırtmadı. Müthiş. Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun.
Evet.
Merhaba Gökhan, burada olmak gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda da izledik arkadaşlar. Harika bir şekilde spikerler eklemişler. Oyunu adeta yaşıyoruz arkadaşlar. Bu spikerler tam olmuş. Zaten arkadaşlar bildiğimiz spikerlerden Gökhan Aptik zaten yılların spikeri, gayet güzel sunmuş arkadaşlar. O da inşallah oyunda geliştirilir ve arkadaşlar birçok diyalog oluşturulur. Yani Peter Drury gibi bir efsane olur arkadaşlar. Dileğimiz budur tabii ki. eFootball 2025 ile alakalı arkadaşlar diğer güncellemeleri paylaşacağım. Haberiniz olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.